Malatya gerçekten belki 30'un üzerinde il etkilendi ama ben bu illerin içerisinde en fazla etkilenen illerin başında Malatya'nın ve Kayısı'nın geldiğini tabii düşünüyorum. Kayısı biliyorsunuz bir bölge ürünü. Aslında civar illerin de ekonomik anlamda ciddi anlamda gelir sağladığı bir ürün. Hasat döneminden bakımlarına, bakımlardan ihracata biz her anlamda çok ciddi anlamda insan iş gücü istihdamı sağladığımız bir ürün. Tabii yıllık artık hedefini 750 milyon dolara çıkardığımız bir ihracat potansiyeli olan bir ürün. Dünyada tabii kuru kayısı ve yaş kayısı üretim merkezi olmuş Malatya. Dünyada önemli bir marka değeri almışsınız. Avrupa Birliği coğrafi işaret belgeli önemli bir ürün. Yani mutlaka hükümetimiz genel anlamda bu faciadan dolayı, bu afetten dolayı bir Bakanlar Kurulu kararı çıkacaktır. Ama biz özellikle Malatya deprem bölgesi olması hasebiyle de bir pozitif ayrımcılık da bekliyoruz. Biliyorsunuz pandemi ve hemen akabinde aslında Elazığ merkezli Sivrice'de yaşadığımız 2020 yılı depremi, daha o depremin yaralarını sararken bir anda 2023 yılı Şubat ayında yaşadığımız o asrın felaketi genel anlamda şehrin bütün ticari yapısını ve aksını aslında diri tutan bir tarım ürünü kayısı. Yani bu sadece üretici bu işten zarar gördü anlamının dışına çıkması gerektiğini düşünüyoruz. Evet, bu işin birinci mağduru ve aslında en çok zor durumda kalanı mutlaka ki üreticimiz, ama bununla beraber esnaflarımız, tacirlerimiz, tüccarlarımız ki aslında Türkiye'nin kuru meyve ihracatı zarar gördü.
Biz bölgede birçok aileyi burada hasat döneminde misafir ediyoruz. Ürünlerimizin ihracatını yaparken fabrikalarımızda ciddi anlamda istihdam sağlıyoruz. Malatya ekonomik anlamda elde ettiği gelirin tamamının tabana yayıldığı bir ürün. Sadece 50 bine yakın ailenin aslında ekonomik gelir elde ettiği bir ürünün dışında Malatya bölgenin hepsinin genel anlamda tabana yayıldığı bir ekonomik gelir elde ettiği bir kayısıyı kaybetti. Tabii hadisenin ilk başından beri özellikle Tarım İl Müdürlüğü genel tahkikat yapıyor. TARSİM'de gelen ihbarlara göre pozisyonunu belirliyor. TARSİM'in sigorta poliçesi yaparken buna göre yeni bir güncelleme ile yeni bir sayfa açmalı. Çünkü bu mevcut yönetmenlikler, bu yaşadığımız fizyolojik sebep, sağanak yağmur geçişleri, sağanak dolu geçişleri, şimdi bu yaşadığımız afet kapsam olarak bazen yönetmenliklere takılıyor ve üretici mağdur oluyor burada. Dolayısıyla hem bir yönetmenlik değişikliğiyle TARSİM'i güncellemek gerekiyor ama bununla beraber de kesinlikle özellikle TARSİM'in sigorta poliçesi yapma zorunluluğu gelmeli. Yani çünkü her yıl devletimiz bu hadiselere karşı aslında zor durumda kalmamalı. Üretici de zor durumda kalmamalı. Mutlaka TARSİM'in zorunlu sigorta, DASK gibi zorunlu bir sigorta alanı açılmalı.